Selamünaleyküm arkadaşlar. Balık ve Kuş Dünyası saygılar, selamlar. Arkadaşlar en son güncel listemizdeki balıkları e, canlı olarak size göstermek istedim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sırayla başlayalım arkadaşlar. Diskuslarımız vardı yirmi adet civarında. Son beş altı adetimiz kaldı. Moslarımız da mevcut. Burada tam altı adet diskusumuz kaldı. üç tanesi büyük, üç tanesi küçük. Küçükler kampanyada arkadaşlar yetmiş beş lira. yedi santim sekiz santim boylarında, büyükleri de iki yüz lira adet fiyatı. Boyları da on on bir santim boylarında. Bu yan taraflarımızda Japonlarımız var. Fiyatlarımız çok uygun. Toptan fiyatına iki T L, en az gönderim yüz adet arkadaşlar. Çöpçülerimiz mevcut. Fiyatlarımız çok uygun. Yüzlü alımlarda arkadaşlar bu fiyatlar bir yirmi beş. Beşli onlu alımlarda fiyatlarımız değişmekte arkadaşlar. Burada bir tık daha büyük Japonlarımız var. Bunlar yüzlü alımlarda dört lira. Boylar yedi sekiz dokuz santim boylarında. Burası aynı arkadaşlar. Burası ağırlık yeşil arkadaşlar. Burası seçildi geçen partiden. Cikletlerimiz burada. Yüzlü alımlarda arkadaşlar altı santim boylarında beş lira. Karışık şekilde yüzlü alımlarda beş T L. Burası da aynı arkadaşlar. Burası da aynı. Jaguar ciklet arkadaşlar. Fiyatlar gerçekten uygun. Türkiye'ye yerli üretimi getirmek için fiyatlara en dip fiyata çekmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Yüzlü alımlarda arkadaşlar Jaguar ciklet şok fiyat üç T L. yedi sekiz santim boylarında cikletler, Green Terrier'ler yüzlü alımlarda kampanyada arkadaşlar yine devam bir buçuk T L. Beyaz Prenses arkadaşlar yüzlü alımlarda karışık şekilde gidiyor. altı yedi santimlerde, yedi sekiz santimlerde karışık veriliyor. Rainbow Ciklet kampanya arkadaşlar dört beş santimler kampanyada dört T L.
Astronotlar dört santim boylarında beş T L kampanyalı arkadaşlar. Fiyatlarımız en dip fiyatlar vermeye çalışıyoruz. Karışık cikletler. Venustus, Auratus karışık burası. Burası small, albino small var burada arkadaşlar. Portakal, Mavi İmparator ve Kazanga, Kaliko karışık. Green Terror, pardon Rainbow. Yine yüzlü alımlarda küçük boyları mevcut arkadaşlar. üç santim boylarında bir buçuk T L yüzlü alımlar arkadaşlar. Bana beşli onlu derseniz fiyatlar değişmekte. Yüzlü alımlarda. Burası da arkadaşlar altı yedi yedi sekiz santim boylarında. üç dört santim karışık ciklet, dört beş santim karışık ciklet, karışık şekilde gidiyor arkadaşlar. Green Terror. Burası yine karışık. Sağlıklarına yakından bakalım, kontrol edelim. Burada beş tane altı yedi santim boylarında astronotlarımız kalmış. Green Terror'lerin arasında albino. Aşağı bölüm arkadaşlar yine sarı prenses, small, portakal karışık şekilde Venustus. Flower Home ve Midas çiftleşmesinden kalan son yavrularımız arkadaşlar. Toplasanız on, pardon otuz adet civarında çıkar. yedi buçuk T L, beş altı santim boylarında. Bir tane arasında Midas çıkmış, diğerleri Flower Home. Toptan alımlarda en az gönderim on adet yedi buçuk T L. Venustus, Mavi Prenses, ondan sonra Auratus ciklet. Burada da aynı arkadaşlar. Karışık portakal small, paslı beyaz prenses small, portakal ciklet. Rainbow büyük boylarda arkadaşlar. beş santim boylarında var, altı santim boylarında var. Tropikallere geçelim arkadaşlar. Tropikallerde fiyatlarımız gerçekten uygun.
İthal balık değil arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Bunlar ithal balık değil. Hepsi yerli üretim. Burası Showboy lepistesler kampanyada arkadaşlar. Yüzde alımlarda üç T L. Boylar, dişileri görürseniz elinize şöyle boyunu ölçelim. Göz kararı altı santim dişiler, beş santim dişiler, erkekler dört buçuk beş santim boylarında. Dişiler hepsi full dolu. Transgenetik karışık melek karışık arkadaşlar. Burada melek ve çöpçülerimiz mevcut. Çöpçüler yüzlü alımlarda arkadaşlar bir yirmi beş toptan fiyatını arkadaşlar parakende veriliyor. Ama en az gönderim yüz adet. Burada red tail fil kulak sadece erkeğimiz kaldı arkadaşlar. Ben sadece erkek istiyorum, görsellik olsun istiyorum diyorsanız kampanyada beş T L yüzlü alımlarda. Buraya gelelim. Transgenetik karışık şekilde arkadaşlar. Sağlıklar çok şükür yerinde. Burası da aynı arkadaşlar. Transgenetik meleklerimiz mevcut arkadaşlar. Damızlık showboy meleklerimiz. Fazla e, damızlıklarımızdan çıkartıyoruz buraya. Bir erkek bir dişi koyduğunuz zaman zaten çift tutuyor. Altta damızlık altı meleklerimiz var. Altları göstermek istiyorum arkadaşlar ama hepsi çöpçü olduğu için alt taraf komple çöpçü. Bu arada arkadaşlar e, şeylerimiz var. Midyelerimiz var. Midyelerimiz kampanyada yüz adet alımlarda iki nokta fiyatı iki T L yüz alımlarda. Burası yine transgenetik arkadaşlar. Bunlar bugün gidecek. Mole, kılınç kuyruk, odun pengasus arkadaşlar var. Odun pengasuslarımız İnşallah kendimize ayırdığımız dört beş dişi, üç erkeğimiz var. İnşallah bunlardan da yavru alacağız. Bunun videosunu da atacağız. Tetrazonlarımız burada bitti. Bugün sabah e, sevkiyatı vardı. Yeni yavrulardan yukarıya çıkartacağız. Şu an e, elimizde bin adet satışta var. Burası ama azaldı. Burası yine Pegasus arkadaşlar. Transgenetik ufak boylar arkadaşlar burası.
Burası da aynı boylarda. Boylar üç dört santim boylarında. Yüzlü alımlarda kampanyada yedi T L. Burası bir büyük boy arkadaşlar. Yüzlü alımlarda on T L fiyatı. Transgenetik ufak boy, çok ufak boy arkadaşlar. iki santim boylarında. Elimizde sadece bunlar kaldı. İnci gromi. Benim gerçekten sevdiğim gromi türlerinden biri. Şöyle çok harika renkleri var. Nokta nokta benekleri çok çok güzel gözüküyor. Yine üst tarafa bakalım. Üst tarafta transgenetik karışık yine arkadaşlar. Her boy mevcut dedik bunlarda. Gromilerden dört tane sarımız kaldı. Pegasus köpek balığımız üç adet kaldı arkadaşlar. Burada arkadaşlar neon, siyah neonumuz mevcut. Daniel zebralarımız arkadaşlar bugün son parti burada bitiyor bunlar. Ee, yeni yavrularımız çıkmasına bir on gün sürer. Daniel zebra karışık şekilde mavisi açık sarı, sarı renginde ve koyu yeşil renginde. üç renk arkadaşlar. Yerli lepistes arkadaşlar kampanyada yüzlü alımlarda bir T L. Boylar iki buçuk ve üç santim arasında. Sil-, Silver Shark arkadaşlar. Albino Rainbow Shark diye geçer arkadaşlar. Fiyat toplu alımlarda şu an yok. Fazla elimizde sayı yok toplu alımlarda. Burası kılınç kuyruk moli karışık şekilde. Yüzlü alımlarda iki T L. Burası da aynı arkadaşlar. Kerevit birbirine zarar vermiş herhalde. Birbirine ikisi de yaşıyor ama zarar vermiş. Yavruları da burada. En son videomuzda da vardı.
Bu taraf çalışmaz değil mi?
Arkadaşlar Red Tail fil kulak kırması arkadaşlar. Red Tail'den ayırt etmek için bin şahit lazım. Yani, e, kırılan var mı? Çok var. Ama bunu Red Tail diye satanlar var. Biz bunu Red Tail kırması diyelim. Yüzlü alımlarda iki T L arkadaşlar. iki T L. Yüzlü alımlarda.
Aşağıdan buraya.
Burası da aynı arkadaşlar. Yüzlü alımlarda iki T L. Beşli onlu gönderimimiz yok arkadaşlar. En az gönderimimiz yüz adet.
Bunlar.
Burası da e, tetra türlerinden yakut tetra arkadaşlar. Albino tetra da var arasında. Burayı göstermiştik. Burası yerli lepistes arkadaşlar. Ufak boylar. Yani şöyle diyeyim, iki buçuk üç santim boylarında, ikisi iki akvaryumda aynı. Yüzde alımlarda bir T L arkadaşlar. Akvaryumunuzda renk katar mı? Onu bilemiyorum çünkü çok sadeler. Entlere gitmiş arkadaşlar. Ağırlık entler olmuş. Entleri özellikle özel tür diye satan arkadaşlarımız var. Bence ucuza versinler daha iyi. Çünkü entler kırılan balıklardan gelen bir balıktır. Mavi gurami arkadaşlar. Burası mavi gurami. Albino Rainbow Silver Shark diye geçiyor arkadaşlar. Buranın lambası yok diye karanlık gözüküyor. Burası da arkadaşlar melek satış boyu var. E, M boy var ve L boy var. X large var, X X large var. Her boyu mevcut arkadaşlar. En az gönderimlerimiz yüzlüdür. Yani beş tane on tane isterseniz nakliye ücreti elli T L gittiği için size yazık. Yani masraf oluyor. En azından fazla aldığınız zaman o nakliyeyi karşılıyor. Fiyatlarımız uygun olduğu için al sat yapan arkadaşlarımız kazanır bu şekilde. Burası transgenetik karışık şekilde arkadaşlar. Sarısı, mor, pembe, mavi şeklinde karışık. Burası da e, aralarında beyaz çıkanlar varsa arkadaşlar buraya koyuyoruz. En azından müşteriye fazla beyaz gitmesin. Japonlarımız arkadaşlar büyük boylarda, bu boylarda kampanyada yüzde alımlarda beş T L, yedi, sekiz, dokuz, on santim boylarında. Orando Japonlarımız arkadaşlar son yirmi adet toptanı yok arkadaşlar. Çünkü elimizde çok az sayıda kaldı. Balık ve Kuş Dünyası arkadaşlar, balıklarımızı gezerek bitirdik. Ufak dükkan gezimize geçelim. Oradan öyle vedalaşırız arkadaşlar. Çeşitlerimiz çok arkadaşlar. Malzeme toptanımız Hatay geneli var ama şehir dışı gönderimlerimiz yok. Şehir dışına sadece balığımız gidiyor arkadaşlar. Yatak çeşitleri mevcut. Hatay geneline toptan ve perakende mevcut. Hatay dışı gönderimlerimiz yok arkadaşlar.
Ya benim şeyim o koyduran koyduran ya.
Dekorlarımız, akvaryum dekorları, akvaryum çeşitleri, dekorlar, kafes, tuvalet kutuları, ufak mini akvaryumlar ve büyük boylar hepsi mevcut arkadaşlar. Bitkili tankımızda burada arkadaşlar. Bitkilerimiz çok az kaldı. Yüzlü alımlarda fiyat verebiliriz arkadaşlar. Burası da arkadaşlar Pirana, Green Terror, Herrerasaurus Rotkey, kedi balığı, Afrika Catfish hepsi karışık şekilde burada. Bunları ışığı açacaksın, izleyeceksin akşamleyin.
Açayım abi ışığı.
Çok güzel görünümü var arkadaşlar. Bunlar hepsi etçil arkadaşlar. Ufak balık geldiğinde hiç affetmiyorlar. Balık ve Kuş Dünyası arkadaşlar. Gezelim görelim. Çeşitlerimiz çok. Kuşlarımız da arka bölümde arkadaşlar. Saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like yapmayı da unutmayın. Güzel güzel videoların gelmesini istiyorsanız desteklerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.